Have a dream you want to step into? How many nights before I cross your mind?
Bu hafta Kardeşlerim dizisi hayranlarına bir sürprizimiz var. Yapımın sevilen çiftleri, namı diğer Asdor ve Ömay'ın başarılı oyuncuları bizimle olacak.
Try to bless my heart, believe and understand this universe.
İlk konuklarımız Su Burcu Yazgı Coşkun ve Onur Seyit Yaran. Öncelikle nasılsınız diyerek başlayalım.
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, çok iyiyiz. Her şey çok yolunda. Sizler?
Sizi gördük, daha iyi olduk. Kardeşlerim gibi Asdor çifti de çok sevildi. Size gelen tepkileri merak ediyoruz.
Ya bizi çok yakıştırıyorlar, enerjimizi çok beğeniyorlar. Biz de sahnelere bu motivasyonla, bu enerjiyle daha da çok hazırlanıp, daha da çok çalışıp yansıtmaya çalışıyoruz. Bizdeki bu motivasyonu arttırıyor, enerjiyi arttırıyor. Oradaki yorumlar, oradaki güzel mesajlar bizi biraz gaza getiriyor aslında diyebilirim yani.
Evet.
Beni çok mutlu ediyor, Yazgı'yı da aynı şekilde diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki hepimiz çok mutlu oluyoruz. İkimiz de hani sahnelere geçmeden önce yorumları okuyoruz. Hani bütün yorumlar çok güzel. Hani çok destekliyorlar bizi o yüzden. Evet, tabii ki katkısı oluyor sahnelere.
O videoları falan izliyoruz mesela ikimizle ilgili yapılan böyle müzik altını değiştirip falan farklı bölümlerden böyle kat kattırılıp ikinci bölümden bir sahne, üçüncü bölümden bir sahne, işte yedinci bölümden bir sahne falan. Bunların hepsini tekrar görmek, atıyorum 3 ay önce çektiğimiz şeyi tekrar hatırlamak bizi de daha enerjik hissettiriyor. Çok motive ediyor bizi.
Evet, kesinlikle.
Ya ben onu sana cool gözükmek için söylemişimdir. Yani hava atmak için falan yapmışımdır. Gerçekten öyle ya. Bayağı camın önünde oturup okula gelmeni bekledim. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Günaydın.
İşte şimdi günaydın. Hadi gel benimle. Sayende hayatımıza kattığım bir güzellik daha.
Eskiden sevmiyor muydun çay içmeyi?
Yani senle içince daha bir güzel oluyor tabii.
Çok güzel bir enerjiniz var. Aranızdaki sıcaklık röportaj esnasında bile hissediliyor. İşe başlarken bu kadar tatlı bir çift olacağınızı hissetmiş miydiniz?
Hissetmiş miydiniz?
<laughs> Yani ben tabii ki hani seviliriz diye düşünüyordum ama hani bu kadar destekçimizin olacağını tahmin etmiyordum. Onur hep söylüyordu. Hayır işte sevecekler falan diye ve gerçekten dediğin çıktı.
Ben iyi olduğumuzu düşünüyordum yani. Resim itibariyle yan yana farklı bir enerji verdiğimizi düşünüyordum. Tabii ki bu kadar ikinci, üçüncü bölümde hemen yakıştıracaklarını düşünmüyordum. Çünkü aslında ikinci, üçüncü bölümde çok fazla sahnemiz de yoktu yani hikayemize dair.
Evet.
Ama oradaki bakışmalar, ufak böyle yan yana gelişler bile yetti. Ben bu enerjinin bu kadar sağlam olacağını biliyordum. Sadece bu kadar erken olacağını tahmin etmiyordum. Aslında erkenden de kastım şu. Ya üçüncü bölüm olmaz da yedinci bölüm, sekizinci bölüm olur falan diyordum. Ama çok daha erken oldu. Bu çok daha mutlu etti bizi tabii ki.
Keşke kavga etmeseydin, gerek yoktu.
Hadi ya. O pislik benim sevdiğim kıza sataşacak. Ben de öyle mal gibi bakacağım, öyle mi?
Neyse tamam ya.
Ne tamam kızım? Ben seni ne kadar çok seviyorum, anlamadın mı hala sen bunu?
Dünyayı yıkarım ben senin için.
Kardeşlerimde sizinki gibi çok sevilen başka çiftler de var. Onlar için ne söyleyeceksiniz?
Herkesin ayrı bir enerjisi var. İşte zıt kutuplar birbirini çeker muhabbetinden böyle farklı bir sinerji yarattığını düşünüyorum. Tabii ki herkesin katkısı çok büyük. Ve bizim de bunda, bu pastada bir payımız varsa ya da bu çorbada tuzumuz varsa ne mutlu bize. Bir yerlerde oturalım mı böyle çay kahve falan bir şeyler içeriz?
Ömer bekliyor, geç kalmayayım.
Ha, Emel beklemeseydi tamamdı yani, öyle mi?
Doruk.
Ne Doruk ama ne? Korkma, kaçırmayacağım seni. Hani abin medeni bir insandı?
Ya evet öyle ama ben yine de utandım işte.
Mesaj atma, sevgili olma. Ne yapsın bu Doruk Atakul ya? Ha? Ölsün mü üzüntüsünden?
Kardeşlerimin çiçeği burnunda çiftlerinden hayranlarının taktığı isimle Ömay'ın yanına uzanalım. Çağla Şimşek ve Yiğit Koçak ikilisi karşımızda.
Ömer açısından hani Ömer'e iyi gelen bir şey. Herkes böyle bir şey istiyordu zaten Ömer için. Ya Ayşe böyle bir kurtarıcı gibi geldi. Hani nefes alabileceği bir nokta Ayşe Ömer'in. O yüzden daha bir özel bence Ömer nezdinde en azından.
Hayda. İyi misin?
Ya birazcık daha dikkat etsenize ya. Bugün okula ekmiş gibisin.
Öyle gibi.
Yani o zaman bahçede rahatlıkla dolanabilirim mi demek oluyor bugün?
Deme öyle ya.
Tamam demem.
Ömer ve Ayşe çiftinin aldığı yorumlar nasıl?
Çok tatlı yorumlar geliyor da henüz başında olduğumuz için.
Seni bir başta sevmediler ama bir kabul et. Bir kabul et.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bir anda dahil olduğum için hani basket atıldı bir şey oldu falan başta sevmediler. Şu an seviliyor.
Yok şimdi düzlüğe çıktık güzel.
Ya her şey bir insanın başına gelebilir mi arkadaş? Aklımı kaçıracağım ya.
Ömer, canını sıkmamaya çalış. Anneannem hep ne der biliyor musun? Allah iyi insanlara kötü yol çizmezmiş. Sen buna güven olur mu?
Sanırım bu yolda başıma gelen en güzel şey sensin.
Gelelim sosyal medyanın gücüne, kardeşlerimle birlikte sempatik oyuncularımızın artan takipçi sayılarına. Su Burcu Yazgı Coşkun ve Onur Seyit Yaran'ın arası sosyal medyayla oldukça iyi.
Tepkiler çok güzel. Yani dediğim gibi hani emeğimizin karşılığını sosyal medyada da görmek güzel. Destek yorumları zaten bizi motive eden şey. O yüzden çok mutluyuz.
Anlık olması güzel oluyor sosyal medyanın. Mesela bir sahneden sonra Twitter'a girip baktığımda hemen anlık tepkiyi alabiliyorum. Ya da iyi bir sahnede kendim iyi olduğunu düşündüğüm bir sahnenin izlenme sayısına göre evet iyiymiş ya da bir şey eksik yapmışım, bunu daha fazla arttırsaydım yorumlara göre bunu istiyorlarmış falan gibi yorumlar çıkartıyorum ben. Yani aslında anlık seyirciyle iletişim oluyor bizim açımızdan. Şaka da yapılmıyor sana ha. Hep bir yokuş, sürekli bir itiraz, devamlı bir kuralcılık.
İstediğini düşün.
O kadar bittik yani Asiye Hanım, öyle mi? Çizdin üstümüzü yani. Dedin çizdin üstümüzü.
Sonra Doruk'tan hoşlanıyor musun diye sordu.
Ben de evet hoşlanıyorum dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Duydun.
Hayır, duymadım. Uçak geçti.
Çağla Şimşek sosyal medyanın gücünü kullanmayı seven isimlerden. Takipçilerle temas içinde olmak her iki oyuncu için de çok kıymetli.
Sosyal medya büyük bir güç yani. Bir şeyi anında milyonlara duyurabiliyorsunuz.
Evet.
Hani insanlar değer veriyor, kıymet veriyor, seni takip etmek istiyor, ne yapıyor, ne ediyor diye.
Karşılıksız seviyorlar ya bir de.
Ya evet, evet o çok güzel. Bir de hani birebir ne yazdıklarını görmek de çok büyük bir lütuf bence.
Çok doğru.
Normalde öyle bir şey yapamazsın. Herkese gidip soramazsın ama onlar yazdıkça görüyorsun. Bu da çok güzel bir şey. Hani seninle ilgili düşünceleri, hani karakterle ilgili düşünceleri bu insanı çok besliyor. Benim çok hoşuma gidiyor.
İnsanlarla olan iletişim, onların sevgilerini, övgülerini almak çok tatlı.
Nasıl hissediyorsun? Çok mu kötüsün? Anlat istersen bana.
Kayıp gibi. Ama nerede kaybolduğumu da bilmiyorum. Sevgi neydi? Emekti.
Ya Selvi Boylum al yazmalım, bayılırım.
Ben de, ben de.
Genç oyuncularımıza keyifli sohbetleri ve güzel enerjileri için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bakalım siz sevgili izleyicilerimize ve onları yalnız bırakmayan takipçilerine neler söyleyecekler.
Tüm yorumlarınızı okuyoruz. İlginiz, alakanız, güzel övgüleriniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz.
Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Kıymet verdiğiniz, değer verdiğiniz, takip ettiğiniz için.
Biz bütün Asdor fanlarının yorumlarını ve videolarını, editlerini severek izliyoruz, severek takip ediyoruz. Daha önce de söylediğim gibi bizi aşırı motive ediyorlar. Hepsine çok teşekkür ederiz.
Asdor sevenlerine çok teşekkür ediyoruz. Sizi kocaman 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 öpüyoruz.
Try to bless my heart, believe and understand this universe.